Herkese merhabalar. Yeni bir yayında beraberiz. Yine gündemimizde son derece önemli haberler var. Aslında aylardır, yıllardır ben bunu dile getiriyorum. Diyorum ki İyi Parti Millet İttifakı'na değil, Cumhur İttifakı'na çalışıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Ey CHP'li arkadaşlarımız, bak altılı masa kurdunuz. Ortağınıza prim veriyorsunuz. Ortağınızın oylarını arttırıyorsunuz. Ortağınız yarın vatan millet Sakarya diyecek. Her gün zaten demeçler veriyorlar. HDP ile beraber olmayız. Aslında bu bile Cumhur İttifakı'nı, Erdoğan'ı, AKP, MHP nasıl çalıştıkları belli oluyor. Bunu defalarca dile getirdim halde insanlarımız birçok senedir özellikle Millet İttifakı'na gönül vermiş insanlar beni linç ediyorlar. Sen AKP'ye çalışıyorsun. Bugün meclis açıldı sevgili dostlar. Meclis açılışında Cumhurbaşkanı ve AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan meclise girdiği zaman CHP ile HDP ayağa kalkmadı. Biraz sonra video ekrana gelecek, görüntü ekrana gelecek. İYİ Parti, AKP, MHP ayağa kalktılar sevgili dostlar. Evet, bu bile her şeyi ortaya döküyor. Arkadaşlar sizden ricam Facebook'taki kıymetli takipçilerimiz, YouTube'daki kıymetli takipçilerimiz, bir beğenelim arkadaşlar, bir tık tık yapalım ya, tık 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 tık. Bak bu hasta sesimle bile sesim çıkmıyor. Bir tık tık yapalım ve paylaşalım arkadaşlar. Paylaşalım ki sesimiz gür çıksın diyoruz. Evet sevgili reji, hemen böyle bir ekrana getirelim. AKP, MHP ve İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta karşıladı. Hadi tamam, AKP onun partisi, MHP onun ortağı. Ya İYİ Parti sana ne oluyor? Aslında bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu görüntü bize neyi gösteriyor? Şunu hatırlayın arkadaşlar, 1,5 senedir, bak birçok yıl oldu. AKP ve MHP tarafından İYİ Parti'ye yönelik bir tek bir cümle var mı? Eskiden neler neler söylüyorlardı. Yok. Çünkü ikinci tura kalırsa kıymetli dostlarımız ne olacak? Açık net bir şekilde söyleyeyim. HDP'ye muhtaç olacaklar. İYİ Parti şunu diyor. Açık net bir şekilde diyor ki HDP'nin olacağı yerde yokuz. Her zaman söylüyorum, yine de söylüyorum. Vatan, millet Sakarya diyecek. HDP kazanacağına, HDP'ye bakanlık vereceğimize, HDP'nin mecliste sürekli benim sayemde kazan diyeceğine <clears throat> AKP, MHP kazansın daha iyidir diyecekler sevgili dostlar. Evet, bir videomuzu oynat sevgili reji, bir videomuzu oynat.
Evet, izliyorsunuz. Bakın şöyle diyeyim. Bir durdur bakın. En sonda AKP, MHP ile en son sandalyelerde MHP ile sevgili dostlar İyi Parti oturuyor. MHP ile İyi Parti oturuyor. Sadece salonda ayağa kalkmayanlar CHP ile HDP milletvekili sevgili dostlar. CHP ile HDP milletvekiller ayağa kalkmadı. Ama maşallah Meral Akşener'in partisi sarayın etrafında dolaşıyor. Dolaşıyor da dolaşıyor. Niye dolaşıyor? HDP ile kazanacaklarsa, ben onların düşüncesini biliyorum, öngörülerini biliyorum. HDP ile kazanacaklarsa kazanmasınlar. Milliyetçi oyları alalım. Biz zaten her türlü, her türlü anlaşırız. Yarın Tayyip Erdoğan'a derler, parlamenter sisteme geri dönelim, Cumhurbaşkanı yine sen ol. Cumhurbaşkanı yine sen ol derler. Böyle bir teklifle giderlerse hiç şaşırmayın. Bak, kaybediyorsun kardeşim. HDP desteklerse kaybediyorsun derler ve Tayyip Erdoğan da kabul eder zaten. Kaybedeceğini bilse, kazanacağı bir önüne bir şey olsa niye kabul etmesin? Havada da kabul ederler sevgili dostlar. Millet İttifakı da parçalanır sevgili dostlar. Ben daha önce de söylemiştim. Ekmeleddin İhsanoğlu vakasını bütün Türkiye biliyor. Ekmeleddin İhsanoğlu şu anda kiminle beraber? Hangi partinin milletvekili? CHP ile ve MHP'nin çatı adayı değil miydi? Ekmek için Ekmeleddin demiyorlar mıydı? Şu anda MHP milletvekili sevgili dostlar. Hiç meclise uğradı da yok ha burada. Maaşını alıyor sevgili dostlar. Maaşını alıyor. Bütün tanıtımını, bütün işlerini CHP yaptı. CHP hamallığını yaptı. Kaymağını kim yedi? MHP yedi. CHP sayesinde. HDP ne yaptı? Seni başkan yaptırmayacağız dedi 7 Haziran'da. Sonrasında neler yaşandı? Tabii ki baktılar gerçekten başkan yapmıyor. MHP safını değiştirdi sevgili dostlar. MHP safını değiştirdi. Direkt AKP ile birleşti. Şu anda ittifakın nimetlerinden açık net bir şekilde beraber faydalanıyorlar. Tamam sevgili reji, bu haberimizi atlayalım, bu haberimizi atlayalım. Şimdi ilginç bir çıkış var sevgili dostlar. Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı. Evet, Bekir Bozdağ'dan ilginç bir muhalefete bir çıkış var. Özellikle muhalefete HDP göndermesi var sevgili dostlar. Türkiye Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan HDP'nin altılı masada resme ve yer almasıyla ilgili konuşmuş. Şöyle diyor. Diyor ki altılı masanın HDP'nin adını açıkça ifade etmesi gerektiğini belirten Bozdağ, ama bakıyorsunuz adını sandığını söylemiyor. Niye söylemiyorlar bilmiyorum. Şimdi bakıyorsunuz yedili masa, İYİ Parti diyor ki HDP ile biz yan yana gelmeyiz, fotoğraf vermeyiz, bizi yan yana koyamazsınız, edemezsiniz. Bunu diyerek şiddetle en tepeden en aşağıya kadar karşı çıkıyor. Doğru mu? Doğru. CHP, HDP'nin işbirliği ne kadar sıkı tutması lazım gerekirken o kadar sıkı tutmaya özel bir gayret gösteriyor ve şimdi soruyorum. Acaba diyorum burada danışıklı bir dövüş mü var? Yani bizim taban biraz milliyetçi, muhafazakar. HDP'ye karşı böyle tam şafaktan karşı duralım. Siz de öte tarafta ilişkiyi sıkı tutun. Sandığa öyle gidelim diye bizim bilmediğimiz perde arkasında gizli bir anlaşma mı var? Onu bilmiyorum. Bu soruyu şurada soruyorum. Çünkü İYİ Parti'nin, CHP'nin operasyon partilerin toplamının oyunu hesap ettiğimizde %40 ile 45 arasında değişiyor. HDP oy veren seçmenlerin Millet İttifakı gösterici adaya oy vermemesi halinde bırakın Millet İttifakı adayı Cumhurbaşkanı kazanması, kazanma iddiasına bulunması daha matematik kuralına göre kurallarında Türkiye gerçeği örtüşmüyor. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Matematik ortada diye tepkisini konuşmuş Bekir Bozdağ. Şimdi devamı da var sevgili dostlar, devamı da var. Diyor ki HDP nasıl içine sindiriyor diyor. HDP'de bir çift sözüm oldu Metin Bozdağ şöyle devam ediyor. Bu kadar dışlamayı, itlemeyi, kaklamayı göze alıp hala bu masanın etrafında dönüp bize bir göz kırparsanız sizin için her şeyi yaparız demeyi nasıl içlerine sindiriyorlar? Onu da anlamış değilim. Biraz onurlu olun ya. <coughs> Sizi adam yerine koymuyorlar. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Hasta olduğumu söylemiştim ama ona rağmen yayın yapıyoruz. Diyor ki sizinle masaya yan yana oturmakta utanıyorlar. Sizinle fotoğraf vermekten çekiniyorlar. Bunlar sizin oyunuza muhtaçken aynı masada sizinle oturmak istemiyorlar. Oyunuzu aldıktan sonra dönüp de sizin yüzünüze bakarlar mı? Bakmazlar. Çok net ama oradan bakıyorum yok. Neden yok? Çünkü bunların hepsi bu yedili masanın Türkiye diye bir derdi yok. Onların tek derdi Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı diyor. Aslında muhalefete de sevgili dostlar, muhalefete ayar veriyor. Siz HDP'yi dışlarsanız hiçbir şekilde kazanamazsınız, kazanamazsınız diyor. Ama maalesef muhalefet de aklını başına almıyor. Muhalefet biliyorsunuz CHP İYİ Parti'nin peşine takılmış, İYİ Parti'nin peşine takılmış. O şekilde yolunu sürdürüyor. Valla şunu söyleyeyim. İYİ Parti'nin peşine takılırsan işin çok yaş. Bak mesela bugünkü meclisteki tabloyu yayın öncesi sizlere izlettirdim.
Hep beraber izledik arkadaşlar. Onu yorumu size bırakıyorum. Şimdi rahatsızım, fazla uzatmayalım arkadaşlar. <laughs> Bir video var. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mersin'deki eylemle ilgili konuşmuş. Diyor ki eylemi yapanlar Münbiç'te 12-13 saat motorlu paraşütle inmişler diyor. Bu videomuzu oynatır mısın? Bakalım Süleyman Soylu ne diyor.
15 Temmuz'dan sonra bir tane eylem, ona da arkadaşlarımız hakkını verdiler. Onu da söyleyeyim. Bu eylem Amerika merkezli bir eylemdir. Tekrar söylüyorum. Ha, önemli bir söz yapıyorum. Bu eylemi gerçekleştirenler Münbiç'ten hareket ettiler. Eylemden önceki akşam saat 20 itibariyle tam 12-13 saat paramotorla, paraşütlü motor var ya, motorlu paraşüt. Motorlu paraşütle beraber Tarsus'a geldiler. Tarsus'ta kıyıya yakın bir yere indiler. Sabah saat 10'a doğru. Ondan sonra akşama kadar orada kaldılar ve oradan yürüyerek sonra birilerinin arabalarına binerek normal vatandaşların onlar da insaniyet namına götürmüşler ve ondan sonra eylemi gerçekleştirdiler.
Evet arkadaşlar, diyor ki Süleyman Soylu diyor ki <coughs> Mersin'deki eylem diyor ki paraşütle gelmişler sevgili dostlar, paraşütle geldiklerini dile getiriyor. 12-13 saat paraşütle havada kalmışlar diyor. 12-13 saat paraşüt, motorlu paraşütle havada kaldığını söylüyor. Ben de şunu söylemek istiyorum kıymetli dostlarımız. Ben de şunu söylüyorum. Bir drone ya, artık drone herkes alabiliyor, drone'u uçurabiliyor. Bir drone 100 metre bile havaya kalktığı zaman direkt sinyaller yanıyor ve o drone'u indiriyorlar. Bırakın bak, bir drone en basiti. Ama siz diyorsunuz ki paraşütle 12-13 saat havada paraşütle Tarsus'a indiler, Mersin'e paraşütle indiler. Evet, yorumu da size bırakıyorum. Daha ne diyeyim yani. Yorumu da size bırakıyorum. Evet. Afyon İl Jandarma Komutanı Afyonspor ve Amedspor maçı öncesi konuşma yapmış. Bana göre skandal bir konuşma. Yani gerçekten çok çok ilginç bir konuşma. Diyor ki ya bu bir ırkçılıktır. Bu bir ırkçılıktır. Yani Mersin'deki saldırıyı bağlaştırıyor. Mersin'de işte saldırı yaptınız, en az 5 tane gol atmanız lazım. Ben de şunu söylemek istiyorum. Ya futbolcular mı Mersin'deki saldırıyı yaptılar? Bu bir futbol maçı ya. Şu anda da Amedspor maçı oynuyor. Afyon'da 1-1. Bak 1-1 devam ediyor. Afyon'da Türk bayraklarını donatmışlar. Bir yerde kırmızı diyor, birisi beyaz diyor. Şampiyon Türkiye diyor. Renkleri kırmızı beyaz değil. Milli maç olarak bakıyorlar. Milli maç olarak bakıyorlar. Bu ne anlama geliyor? Bu ötekileştirme niye?
Şu an Amedspor hangi ligde oynuyor? Türkiye 2. liginde oynamıyor mu? Bak TFF 2. liginde oynuyor. Bu düşmanlık niye? Niye? Mersin'deki saldırıyla futbolun ne alakası var? Ne alakası var ya? Ondan sonra Kürt'e futbolu yasaklayacaksınız. Kürt'e siyaseti yasaklayacaksınız. Vay efendim, ondan sonra Kürt sorunu yok. Ahmet isminden rahatsız oluyorsunuz. Ahmet isminden korkuyorsunuz ya. Her yere Türk bayrağı koymuşlar. Her yere Türk bayrağı. Kürtlerin Türk bayrağıyla bir sıkıntısı sorunu yok. Sizin sıkıntınız sorunuz var. Sizin zihniyetiniz bozuk, zihniyetiniz. Zihniyetiniz bozuk. Ruh hastasısınız. Irkçılık diye bir hastalığınız var. Yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Bakın ben geçen hafta pazar günü Çorum'daydım. Batman Petrolspor Çorum maçı var. Ya maça gittik. Bize etmedikleri hakaretleri bırakmadılar ya. PKK dışarı yaptılar, teröristler dediler. Orada da Dakves taraftar grubu, Batman Petrolspor taraftar grubu üyeleri şunu dediler abi. Dedi onlar da terörist mi diyorlar? O yarasalarla beraber terörist mi diyorlar? Eyvallah. Hepsi hep bir ağızdan terörist Çorum dediler. Terörist Çorum dediler. Öyle bir zorlarına gitti, öyle bir zorlarına gitti. Kardeşim siz bunu yıllardır yapıyorsunuz. Çorum'a gitmişiz. Deplasman tribüne kocaman büyük bir Türk bayrağı asmışlar. Bizim Türk bayrağıyla sıkıntımız yok. Bunu o kafalarınıza sokun. Bir futbol maçı bu ya. Kimsenin bayrakla bir sıkıntısı yok. Sıkıntıyı çıkaran sizsiniz. Kendinize gelin, kendinize gelin. Kendinize gelin. Yazıktır, günahtır ya. Bu hasta halimle bile beni bağırtıyorlar ya arkadaşlar. Ayıptır, günahtır. Bir de maçın sonucunu size aktarayım. İnşallah Amedspor kazanır da. Arkadaşlar Amedspor şu anda dakika 81, 1-1 devam ediyor. 1-1 devam ediyor. Bu arada temsilcimiz Batman Petrolspor'da Sivas'ı konuk ediyor. 3-0, 3-0 Batman Petrolspor'da önde. İki tane temsilcimize başarılar diliyoruz. Yaşasın Amed Batman kardeşliği. İkisi de aynı grupta. Gerçekten büyük bir dayanışma var iki takım arasında. Her iki takım da gidilen her yerde ırkçı saldırılara maruz kalıyorlar. Yazıktır, günahtır. Yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yani gerçekten yazıktır, günahtır. Ben anlayamıyorum arkadaşım. Ben bunları anlamıyorum. Bunların kafası hani gerçekten.
Yazıktır, günahtır. Neyse bunu geç. Bunu geç. Bunu geç, bunu geç. Bunu geç. Fazla da bunlara prim vermeyelim. Şimdi günlerdir Selahattin Demirtaş da çeşitli paylaşımlar yapıyor. Ve bazıları işte gazeteciler şunu yorumluyor. İşte PKK ile Selahattin Demirtaş arasında sıkıntıların olduğu söyleniliyor. Kaç gündür bunlar konuşuluyor. Şimdi Selahattin Demirtaş bugün de iki tweet atmış. Diyor ki demokratik siyasette ısrar ve barış politikası bizim için ilkeseldir. Kimse geri adım atmamızı beklemesin. Her koşulda ilkelerimizi savunacak halkın demokratik çözüm ve barış isteği tüm olanaklarımızla gür sesle söylemini sürdüreceğiz demiş. Bu dünkü tweet'i milyonların sesi barış çığlığı hücremde duyuyorum. Halkın duygularına tercüman olmaya çalışıyorum. Tweet'i atmış sevgili dostlar. Barış mesajı vermeye devam ediyor Selahattin Demirtaş. Twitter hesabında kendi avukatları aracılığıyla sürekli barış mesajı veriyor ve diyor ki mahallenin delisi de deseler olmayacağım diyor. Aslında ben tweetleri okudum sevgili reji. O tweetler, diğer tweetler bende gözükmedi. Bu dünkü tweetler gözüktü. Bir bakayım sevgili dostlar, bir bakalım. Evet, bir bakalım. Diyor ki sevgili dostlar. Diyor ki milyonların sesi barış çığlığını hücremde duyuyorum. Halkın duygularına tercüman olmaya çalışıyorum. Elbette bunun bedeli oluyor. Mahallenin delisi, popülisti, tek adamı, silmişi ya da karşı mahallenin teröristi, katili olarak yaflanmayı göze alıyorum. Konforlu alanlarda siyaset yapanların çıtları çıkmaz. Tek başıma bile kalsam inandığım doğruları savunmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Tarih hepimizi söylediklerimizle ve sustuklarımızla yargılayacak bir gün demiş HDP'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş. Evet, Sayın Selahattin Demirtaş Twitter adresinde bunları söylemiş. Arkadaşlar fazla kendimi yormayalım. Selahattin Demirtaş haberine geçelim sevgili reji. Çünkü gerçekten konuşurken zorlanıyorum. Arkadaşlar bugün skandal bir video Duruş Haber'de paylaşıldı. Maalesef videoyu veremiyoruz. Çünkü YouTube kuralları olduğu için veremiyoruz ama Duruş Haber uygulamasını kullanan yoldaşlarımız o videoyu Duruş Haber uygulaması üzerinden izleyebilirler. MHP ilçe başkan yardımcısı Erkan Hançer silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdiğini aktarmış. Sancaktepe'de marketten çıkarken silahlı saldırıya uğrayan MHP Kartal ilçe başkan yardımcısı Erkan Hançer tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmiş sevgili dostlar. Dediğim gibi videoyu merak edenler, böyle bazıları var bu tür videoları çok merak ediyorlar. O videoyu da Duruş Haber uygulamasından rahatlıkla izleyebilirler kıymetli dostlarımız, izleyebilirler. Ayrıca MHP Bingöl İl Başkanı da istifa etmiş sevgili dostlar. Camiamızın gözü aydın, Demiş. O da kendi sağlık sorunlarını neden göstermiş. MHP Bingöl İl Başkanı Nurettin Varol görevindeki sağlık sorunları gerekçesiyle istifa ettiğini duyurdu. Varol'un tefecilikte suçunda ceza alması nedeniyle de istifaya zorlandığı öğrenilmiş sevgili dostlar. Aslında bu da Diyarbakır'daki il teşkilatına biraz benzediği gibi geldi bana. Evet. Bu haberimizi de atlayalım. Bir de rejimiz ne yazıyor bize? Reji, valla reji diyor ki Metin abi sen bu hasta halinle haber sunuyorsun. Ama beğenmiyorlar. Facebook'takiler ne paylaşmış ne beğeni yapmış diyor. Diyor çok ayıp etmiyorlar mı diyor. Reji vallahi bilmiyorum. Vallahi bak hasta oldum. Artık söyle söyle hasta oldum. Yapmıyorlar. Çarpmıyor yani gelip elime alayım bir sopa, kim beğenmemiş kafalarına sopa mı vurayım? Ne yapayım Reji, ne yapayım? Ne yapayım sen söyle. Hasta halimle bile şey yapıyorum. Evet arkadaşlar dakika 86, Afyon 1, Amedspor 1, Amedspor'un bir kırmızı kartı var. Batman Petrolspor'da 3, Sivas Belediyespor'da 0 bir şekilde maç devam ediyor sevgili dostlar. Son dakikalar şöyle söyleyelim. Bazı arkadaşım diyor Kur'an beğendim. Ona beğenmeyenleri artık bilmiyorum. Ez o havali kudetim. Ya çi cuvara bejim. Yani urahey mi derkim ez nikarim baxım havan qırka mı teşe haftaya kem ez nexweşim. Tam bir haftadır hastayım hasta. Ve son 3 gündür siz habersiz kalmayın diye geliyorum, yayın yapıyorum. Bu halimle bile yayın yapıyorum. Ama siz bir tık tık yapmaya bile çekiniyorsunuz ya. Vallahi ayıp şermeş var. Yani şu beşim. Şopini spas ki beğene paylaşanlara bir sıkıntı yok arkadaşlar. Beğenmeye paylaşmayanlara da biraz böyle kızalım ara sıra. Bu YouTube'dakiler siz de kaçak beni izliyorsunuz ha. Abone olup da bildirim zilini de açmıyorsunuz. Bu da ayıp bir şeydir. YouTube'daki arkadaşlarımıza da söyleyelim. Evet arkadaşlar bu akşam da geldik bir programımızın sonuna. Yavaş yavaş sesimiz de düzeliyor gibi. Yarın akşam tekrardan inşallah beraber oluruz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere. Xatirê we şeva bîne xoşevanım.